Zarardaki pozisyona ekleme konusu arkadaşlar. Özellikle vadeli tarafta çok tehlikeli. Pozisyon yüzde on düşüyor mesela, yüzde on beş düşüyor. Sen diyorsun ki ya dur buradan bir ekleme yapayım. Senin orada halbuki likidasyonun fiyat bir dolarken yarım dolar mesela. Sen orada ekleme yaptığın için sıfır nokta yediye çıkıyor. Sonra fiyat yüzde on beş daha düştüğü zaman seni knockout ediyor ve yok oluyorsun. Zarardaki pozisyona hiçbir koşulda ekleme yapılmaz arkadaşlar vadelide. Zarardaki pozu ne yaparsın biliyor musun? Kendi haline bırakırsın. Ekleme yapmanın da şöyle bir koşulu var. Mesela Popcat üzerinden örnek vereyim. Benim Popcat'te hayvan gibi zararım vardı. Ellemedim. Nasıl ekleme yaparsın biliyor musun? Mesela şurası iyi bir destek sağlıyorum. Geldin burada ekleme yapmak istedin. Fiyat buraya geldi. Dedi ki ben burada ekleyeceğim. Burada ekledin. Fiyat buradan aşağı gitti. Bak kaç? sıfır nokta beşten yarı yarıya düşmüş. Görüyor musun? Dolayısıyla nasıl yapmak gerekiyor biliyor musun? Buraya fiyat geldiği zaman elinde on bin dolarlık Popcat mi var? Sen buraya geleceksin abi. Şuradan diyeceksin ki benim stopum yüzde iki buçuk. Ben buradan bir on bin dolarlık daha Popcat alıyorum ya da longluyorum. Ama bu aşağıya stop koyuyorum. Eğer pozisyon stop olmaz, şöyle bir yukarı atarsa senin buradaki maliyetin buraya gelmiş olacak ve sen şuralara geldiği zaman zararın neredeyse çıkmış olacak. Orada sat çık. Ben zarardaki pozisyonları böyle yönetiyorum. Ha, stop olursa da şuradan yüzde iki stop oluyor ve hayatıma devam ediyorum.